İnsanoğluna binlerce yıl fayda sağlamış ve her zaman sadık olmuş olan atlar bir gün ayakları kırıldığında insanlar tarafından ölüme terk ediliyor ya da anında öldürülüyorlar. Peki ayağı kırılan bir at neden öldürülür? Tek çare öldürmek mi? Hep birlikte izleyelim. Yaklaşık altı bin yıl önce evcilleştirilen atlar o zamandan beri ve hala günümüzde gücü, hızı, dayanıklılığı sebebiyle çalıştırılan, sömürülen türlerden biri. Düşünün ki bir insan olarak yıllarca başka bir canlıya karın tokluğuna hizmet ediyorsunuz. Bir gün ayağınız kırılıyor ve yıllarca karın tokluğuna hizmet ettiğiniz canlı gözünü kırpmadan sizi gelip öldürüyor. İnsan olarak düşündüğümüzde hayır böyle bir şey olamaz dediğinizi duyar gibiyim. Peki atların böyle bir hayatı olduğunu biliyor muydunuz? Ayağı kırılan bir atın ölüme terk edildiğini ya da sahibi tarafından direkt öldürüldüğünü hep filmlerde görmüşüzdür. At sakatlanır ve sahibi gelip bir kurşunla hayatına son verir. Film nasıl olsa gerçekte böyle değildir diye düşünürüz. Ama gerçekte de böyle. Kurşunla olmasa da iğneyle, iğneyle olmasa da ölüme terk edilerek. Bir şekilde atın idamını veriyor insanlar. İçinizden belki at acı çekmesin diye öldürüyorlardır diyenler vardır. Hatta öyle sanırız hepimiz, ancak öyle değil. Peki neden? Atın iyileşme ihtimali yok mu? Atların sağlıklı olarak yaşamlarını sürdürebilmeleri bakımından anatomik yapıları gereği zamanlarının çok büyük bir çoğunluğunu ayakta geçirmeleri gerekmektedir. Bir at uzun süre yatmak zorunda kalırsa vücut ağırlıkları sebebiyle iç organlarına zarar bile verebilir. Öyle ki ağırlıklarının akciğerler üzerinde oluşturabileceği baskıya bağlı olarak soluksuz kalma sonucunda ölmeleri bile söz konusudur. Atlar ayakta durma pozisyondayken ayak eklemlerini sabitleştirmeye yarayan anatomik yapılar önemli bir kuvvet harcamalarına gerek kalmadan atları kolayca ayakta tutmaya yaramaktadır. Neden bunu anlattım biliyor musunuz? Kısacası atlar ayakta olmalılar ve uzun süre yatamazlar. Bir atın bacağı kırıldığında kırık tedavisi için zorlu ve uzun bir iyileşme süreci gerekiyor. Yani atın ayakta durmak yerine yatması gerekiyor. Ancak bir atın o kadar uzun süre yatması mümkün değil. Bu atların doğasına aykırı. Örneğin köpekler kırık sonrasında üç ayak üzerinde durabilirken atların böyle bir şansı yok. Tedavi süreçleri hem çok daha uzun sürüyor hem de bu süre boyunca sürekli yatmaları gerekiyor. Atın ayağını sabitleme olayı da epey bir zor. Çünkü at ayağa kalkma isteği duyup sürekli ayağa kalkmak için çabalayacaktır. Kırığın bir miktar iyileşmesinden sonra at ayağa kalkabilse bile tam olarak iyileşmeyen ayağın yarım tonluk ağırlığı kaldırması mümkün olmuyor. Şimdi buraya kadarki bilgiyle atın neden ayağı kırılınca öldürüldüğünü az da olsa anladık. Ancak gelişen teknoloji ve imkanlar dahilinde bu olaydan bahsetmek mümkün değildir. Öyle ki atın yatması söz konusu değilse bir askı yardımıyla at askıda tutulabilir ve hareket imkanı sağlanabilir. Eskiden böyle bir şey zor olsa da şu an mümkün. Tabi sahibi vicdanlı biri ise ya da canlıya değer veriyorsa. Aslında her şeyi unutup şu konuya değinmek gerekli. Atlar onları bir yük aracı olarak kullanmamızdan, eğlence için yarıştırmamızdan ya da eziyet çektirmemizden ne kadar memnunlar. Seslerini çıkarmıyor olmaları hayatlarından memnun olduklarını mı gösteriyor? Bu zevklerimiz yüzünden bir gün ayakları kırıldığında öldürüleceklerini biliyorlar mı? Bir başka canlının hayatına değinmek üzere yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.